İkinci Samuel, üçüncü bölüm. Saul'un soyuyla Davut'un soyu arasındaki savaş uzun sürdü. Davut giderek güçlenirken Saul'un soyu gitgide zayıf düşüyordu. Davut'un Hebron'da doğan oğulları şunlardı. İlk oğlu Yizreelli Ahinoam'dan Amnon. İkincisi Karmelli Naval'ın dulu Avigail'den Kilav. Üçüncüsü Geşur kralı Talmay'ın kızı Maaka'dan Avşalom. Dördüncüsü Hagit'ten Adoniya. Beşincisi Avital'ın oğlu Şefatya. Altıncısı Davut'un eşi Egla'dan Yitream. Davut'un bu oğullarının hepsi Hebron'da doğdular. Saul'un soyuyla Davut'un soyu arasındaki savaş sürerken Avner Saul'un soyu arasında güçleniyordu. Saul'un Aya kızı Rispa adında bir cariyesi vardı. Bir gün İşboşet Avner'e "Neden babamın cariyesiyle yattın?" diye sordu. İşboşet'in sorusuna çok öfkelenen Avner şu karşılığı verdi. Ben Yahuda tarafına geçen bir köpekbaşı mıyım? Bugün bile baban Saul'un ailesine, kardeşlerine, dostlarına bağlıyım. Seni Davut'un eline teslim etmedim. Ama bugün bu kadın yüzünden beni suçluyorsun. Rab krallığı Saul'un soyundan alıp Dan'dan Beerşeva'ya kadar uzanan İsrail ve Yahuda'da Davut'un krallığını kuracağına ant içti. Ben de bunu Davut için yapmazsam, Tanrı bana aynısını, hatta daha kötüsünü yapsın. İşboşet Avner'den korktuğu için ona başka bir şey söylemedi. Avner kendi adına Davut'a ulaklar gönderip şöyle dedi. Ülke kimin ülkesi? Benimle bir antlaşma yap. O zaman İsrail'in tümünün sana bağlanması için ben de senden yana olurum. Davut iyi diye yanıtladı. Seninle bir antlaşma yaparım. Yalnız senden şunu istiyorum. Beni görmeye geldiğinde Saul'un kızı Mikail'i de getir. Yoksa beni görmeyeceksin. Öte yandan Davut, Saul oğlu İşboşet'e de kulaklar aracılığıyla şu haberi gönderdi. Yüz Filistin'in sünnet derisi karşılığında nişanlandığım karım Mikail'i bana ver. Bunun üzerine İşboşet, kadının kocası Laiş oğlu Faltile'den alınıp getirilmesi için adamlar gönderdi. Kocası kadını ağlaya ağlaya Bahurim'e kadar izledi. Sonra Avner ona geri dön deyince döndü. Avner, İsrail'in ileri gelenleriyle görüşüp onlara şöyle demişti. Siz bir süredir Davut'un kralınız olmasını istiyorsunuz. Şimdi bunu gerçekleştirin. Çünkü Rab, Davut hakkında halkım İsrail'i kulum Davut aracılığıyla Filistlilerin ve bütün düşmanlarının elinden kurtaracağım demişti.
Avner, Benyaminlilerle görüştü. İsrail'in ve bütün Benyamin halkının uygun gördüğü her şeyi Davut'a bildirmek üzere Hebron'a gitti. Avner yirmi kişiyle birlikte Hebron'a, Davut'un yanına vardı. Davut, Avner'le yanındakilere bir şölen verdi. Avner, Davut'a, hemen gidip bütün İsrail halkını efendim kralın yanına toplayın dedi. Öyle ki seninle bir antlaşma yapsınlar. Sen de dilediğin her yeri yönetebilirsin. Bunun üzerine Davut Avner'i yoluna gönderdi. O da esenlikle gitti. Tam o sırada Davut'un adamlarıyla Yoav bir baskından dönmüş, yanlarında birçok yağmalanmış mal getirmişlerdi. Ama Avner Hebron'da Davut'un yanında değildi. Çünkü Davut onu göndermiş, o da esenlikle gitmişti. Yoav'la yanındaki bütün askerler Hebron'a vardığında, Ner oğlu Avner'in krala geldiğini, kralın onu gönderdiğini, onun da esenlikle gittiğini Yoav'a bildirdiler. Yoav krala gidip, ne yaptın dedi. Baksana Avner ayağına kadar gelmiş. Neden onu salıverdin? Çoktan gitmiş. Ner oğlu Avner'i tanırsın. Seni kandırmak, nereye gidip geldiğini, neler yaptığını öğrenmek için gelmiştir. Davut'un yanından çıkan Yoav, Avner'in arkasından ulaklar gönderdi. Ulaklar Avner'i Sıra sarnıcından geri getirdiler. Davut ise bundan habersizdi. Avner Hebron'a dönünce Yoav, onunla özel bir görüşme yapmak bahanesiyle onu kent kapısına çekti. Kardeşi Asahel'in kanını döktüğü için Avner'i orada karnından vurup öldürdü. Davut bu haberi işitince şöyle dedi: Rabbin önünde ben de, krallığım da Ner oğlu Avner'in kanından sonsuza dek suçsuzuz. Bu suçun sorumlusu Yoav'la babasının bütün soyu olsun. Yoav'ın soyundan irinli, deri hastalığına yakalanmış, koltuk değneğine dayanan, kılıçla öldürülen, açlık çeken kişiler hiç eksik olmasın. Böylece Yoav'la kardeşi Avişav, Givon'daki savaşta kardeşleri Asahel'i öldüren Avner'i öldürdüler. Sonra Davut Yoav'la yanındakilere şu buyruğu verdi: Giysilerinizi yırtıp çula sarının ve Avner'in ölüsü önünde yas tutun. Kral Davut da cenazenin ardı sıra yürüdü. Avner'i Hebron'da gömdüler. Kral, Avner'in mezarı başında hıçkıra hıçkıra ağladı. Oradaki herkes de ağladı.
Sonra kral Avner için şu ağıtı yaktı. Avner bir budala gibi mi ölmeliydi? Ellerin bağlı değildi, ayaklarına zincir vurulmamıştı. Ama sen kötülerin önünde düşen biri gibi düştün. Herkes Avner için yine ağladı. Halk Davut'un yanına varıp akşam olmadan bir şeyler yemesi için üstelediyse de Davut ant içerek şöyle dedi. Güneş batmadan ekmek ya da başka herhangi bir şey tatmayacağım. Yoksa Tanrı bana aynısını, hatta daha kötüsünü yapsın. Herkes bunu benimsedi ve kralın yaptığı her şeyden hoşnut oldukları gibi bundan da hoşnut oldular. Ner oğlu Avner'in öldürülmesinde kralın parmağı olmadığını o gün bütün İsrail halkı anladı. Kral adamlarına, bugün İsrail'de bir önderin, büyük bir adamın öldüğünü biliyor musunuz dedi. Meshedilmiş bir kral olduğum halde bugün güçsüzüm. Seruya'nın oğulları benden daha zorlu. Rab kötülük edene yaptığı kötülüğe göre karşılık versin.